İndikçe iniyor yani, koltuğun sonu yok. Bir de M paket olunca hakikaten çok şık. Kemerini bir de abi takarsan herifler bizi bombalar yoksa. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Zaten ufaktan bir giriş yaptık ama tekrardan size merhabalar diyelim. Yanımda Uğur Öner var. Uğur merhaba tekrar.
Merhaba.
Sana çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Bize kendi otomobilini test ettiriyor Uğur. Epeydir konuşuyoruz aslında kendisiyle. Ben çok merak ediyorum dedi. Senin kullanmanı illa istiyorum. Senin yorumlarını merak ediyorum dedi. Biz de ayarladık, denk getirdik ve hazır ben kullanıyorken bu sürüş izlenimini sizle de paylaşalım istedik. Öncelikle sana tekrar teşekkür ediyorum ilgin alakan için. 418i Gran Coupe bugünkü test konumuz. Biz de hakikaten ben de kullanmamıştım ve çok merak ettiğim otomobillerden birisiydi. Böyle bir şansımız oldu Uğur'la beraber. Uğur, sen bu otomobili niye tercih ettin? Öncelikle sana soralım.
Hocam ben arabanın çizgilerini çok beğeniyordum.
<clears throat> Tasarımı çok...
Tasarımı çok beğeniyordum. Kupe kesimi dört kapıyı çok beğeniyordum.
Evet abi.
Bir de bu motor seçeneğiyle uygun fiyatta Türkiye'ye gelince alma kararı aldım.
Evet. Evet. Yani bu gövdeyi en uygun böyle bir alternatif varken değerlendirdin.
Evet. Aynen.
Hakikaten yani gerçekten çok şık bir tasarım bence de. Hani 3 serisinin hani tarzını, tasarımını da ben çok beğeniyorum ama 4 serisi de işte kupe versiyonuyla şık ama biraz da böyle hani kullanışlı bir şey istediğin zaman alternatif yoktu Gran Coupe gelene kadar. Mesela 3 serisini 3 GT yaptı BMW. Ama 3 GT bence böyle biraz MPV havasında.
Evet.
Hani bu aynen yani bu ama öyle değil.
Tutulmadı zaten.
Bu hakikaten çok sportif ve hani o BMW ruhunu sevenlerin, o sportif algı isteyenlerin de bence taleplerini her türlü performans haricinde tasarım olarak da karşılayabiliyor.
A5 Sportback'e bir ciddi rakibi yoktu.
Aynen.
Bu güzel bir rakibi oldu.
Aynen. Aynen. AB Sportback'e çok güzel bir alternatif geldi. Hem de arkadan itiş olarak güzel bir hani arkadan itiş olarak da bir çok fazla bir hani alternatif yoktu. Böyle bir alternatif de gelmiş oldu. Tasarım konusunu zaten konuştuk. Bence çok şık ve M paketle almışsın sen. Hani bu haliyle de çok daha güzel görünüyor. M paketi sadece görünümde mi aldın yoksa teknik olarak da var mı değişim? Yani süspansiyonlar vesaire.
Yok hocam. Süspansiyonlar zaten öyle.
Daha sert standarda göre.
Tabii daha sert.
Onu çünkü ben hissettim, sormak istedim. Hakikaten hissediyorsun. Şu an konforttayız bir de. 418i ile ilgili peki <laughs> biraz daha detaylara bakalım. Senin de çünkü asıl merak ettiğin nokta o.
Tabii.
1.5 turbo, 136 beygir, 220 Nm tork.
<laughs> Evet. Bilinmeyen bir motor.
Bilinmeyen, evet, yeni bir motor aslında BMW cephesinde. Biz birkaç testte kullandık, yer verdim ben. Genel itibariyle hani sunduğu performans çok güzel. Bir kere 3 silindire geçti BMW. Yerini aldığı versiyona göre 1.6 idi eskiden hacim. 4 silindirdi. Ona göre çok güzel bir performans var hakikaten ve ona göre çok güzel bir hani şey esneklik var. Yani baktığın zaman daha düşük bir hacimden, daha düşük silindirden, daha az silindirden daha doğrusu aynı gücü alabilmiş BMW.
Durum böyle olunca da bence hani motorun üzerine düşeni fazlasıyla yapabiliyor. Benim bu motorda sen de biliyorsun hep eleştirdiğim nokta hani biraz daha ben o ses konusuna takılıyorum. Daha fazla işte bir ses almak isterdim. İşte böyle 4000'lerden 5000'lerden sonra duyduğun seste daha çok böyle benzinlerden ziyade dizelleri bana biraz çağrıştırıyor. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Hocam bazıları da motorun yani bu işte 3 6 silindirli motorun tam yarısı 3000 6 silindir.
Evet. Evet.
Bazıları da sesini çok beğeniyor, hırıltısını çok beğeniyor.
Evet. Evet. Aynen. Ya işte o biraz da kişisel tercihlere göre değişiyor ama hakikaten dediğin gibi benim tek takıldığım nokta hani motorla ilgili o 9.8 saniyede yüze çıkıyor.
Evet.
Hani baktığımız zaman performans verileri de yine yerini aldığı o 1.6'yı hani baz alırsak 1.6 ile aynı seviyede. Tabii biz şimdi sürekli ışıklara ışıklara takılıyoruz. Bu performansına biraz daha yakından bakacağız. Çok yakın bir geçmiş 2.18'i kabriyoda kullandım ben.
Evet.
Tabii 2.18'i senin otomobiline göre biraz daha hani performans iddiası olduğundan dolayı orada beklenti daha yüksek oluyor. Bir de 2.18'i işte kabriyo versiyonu kupeye göre 150-160 kilogram daha ağır işte.
Ya, ağır.
Böyle olunca da hani biraz böyle beklentilerin altında kaldı benim için. Ben biraz daha fazlasını bekliyordum ama burada hani bu tasarım için bu motor alınır mı? Bence alınır. Arada 420 dizelle mesela en yakın fiyat bandında 420 dizelle 60 bin fiyat farkı var.
Evet.
Bence alınır mı? Bence niye alınmasın? 5500'e kadar çevirmeye izin veriyor bu arada. Manuel modumuz var. Vites üzerinden değişim yapıyoruz. Bu otomobilde sanırım sen de bana katılırsın. En güzel yerlerden birisi şanzıman.
Süper.
8'leri otomatik. Yani tam otomatik şanzıman. Gerçekten motorun yükünü hafifletiyor diyelim. Hem performans hem de ekonomiye büyük katkısı var burada bence. Dokunmamla çok güzel ya şanzıman. Muhteşem. Dokunmamla değişmesi bir oluyor zaten. Buradan sürüş modlarına da bakalım. Uğur biraz daha Sport var. Sport Plus var. Sport Plus'ta evet otomobil bayağı sertleşti. Bayağı yarış otomobil kıvamına geldi. Hani biraz daha güç olsa elimizin altında piste girmeye hazırız şu an yani. Piste gir zaman çıkar o kıvama geldi. Hakikaten çok net. Yani ben şanzımanı sporta almasam, manueli almasam dahi sürekli bir canlı bir karakter. Sürekli üst devirlerde kalıyor. Düşük viteslerde kalıyor.
Evet, çok güzel. Peki sana şeyi sorayım ben. Otomobilini hani anlatmaya devam ederiz. Bizi ilk böyle hangi videoyla sen keşfettin?
Sizi ben ilk o 428'i 420 D videosu.
Evet, o karşılaştırmayla değil mi?
O karşı zaten işte bu 4 serisi aldım. Ondan sonra 4 serisi videolarını seyretmeye başladım. Ondan başladım sizi seyretmeye.
Evet, evet. Orada eyvallah.
Çok beğendim o videonuzu.
Çok sağ olun.
Çok güzel bir karşılaştırmaydı. X-Drive iki arkadan itişin videosu mükemmeldi.
Evet. Evet. Evet, evet. Yani orada zaten bir dikkat çekmek istediğim nokta oydu.
Tabii.
Hani X-Drive alırsan ne oluyor? İşte arkadan iş alırsan ne oluyor? Aradaki farklar ne oluyor bir de? İlla sen X-Drive alıp görüyoruz yani böyle karda kışta kullanmayan insan da çok fazla. O olayı anlatma babında biraz daha tabii o otomobillerin konseptine uygun, biraz daha o aksiyonu gösterme odaklı bir çekim yapmıştık. Çok olumlu tepkiler aldık genel itibariyle sizlerden zaten. Bazen böyle markalar rahatsız olabiliyor böyle şeylerden. Ama o da zamanla geçecek diye düşünüyorum. Onlar da alışacak diye düşünüyorum. Yanlış anlaşılmaların önüne bu şekilde geçeceğiz diye düşünüyorum.
Markanın rahatsız olacağı bir şey yok. Kesinlikle. Arabayı özelliklerini ön plana çıkarttığı bir video ben. Çok güzel bir video yani.
Evet, eyvallah. Teşekkür ederiz. Uğur, peki nasıl bir tüketim yakalıyorsun? O genel olarak sana soralım aslında. Otomobil sahibi olarak.
İşte 10 civarı.
10 civarında dolaşıyorum diyorsun. Yani 10 şey, Eco Pro'ya falan alıp böyle çok kastığın zamanlar oldu mu yani?
Şehir içi.
Ne gördün onlarda mesela?
Ya mesela şeye çıktığım zaman, TEM'e çıktığım zaman EcoPro'da yani 7'ler, 7.5'lara düşüyor.
Hı hı. 7-7,5 lira düşüyor vay.
Düşüyor.
Güzelmiş, o da güzelmiş. Sen peki
Ama ben işte çok sağ ayağıma hakim olmayı sevmiyorum arabada.
hı, o zaman ona rağmen 10 yakalıyorsan güzel ama.
Yani onu sevmiyorum. Yani ben böyle yani dikkat etmeyi sevmiyorum. O zaman arabadan keyif alamıyorum.
Evet. Evet, zaten bu kadar potansiyelli almışsın hem paket vesaire. Öyle olunca da almaman normal yani. Sen peki bunun haricinde başka bir alternatif düşündün mü yani satın alırken?
İşte 320'yi ED 40. yıl paketini düşündüm.
Evet, ED 40. yıl paketini düşündün. Ama 4 Gran Coupe'ye de
Yani işte bir yerde performans mı dedik,
bir yerde tasarım mı dedin?
tasarım mı dedik.
Evet, değil mi? Çok çok böyle niş şey noktalar oluyor ya hakikaten.
Evet. Arada kaldık.
Arada kaldım ve tercihini tasarımdan yana yaptım.
Evet.
Ama 327'yi kullandın mı bu arada sen?
327'yi kullandım. Çok başarılı.
Evet, evet. Hakikaten güzel yani. Hani
2000 motor havasında ve 1.6.
evet, 170 beygir. Ve şey yani şöyle bir şey de var. Bu hakikaten çok şık bir tasarım. Çok güzel bir tasarım. Böyle muazzam bir hani bir performans beklentin yoksa da Ciddi anlamda hani 3 serisi bunun yanında böyle yan yana koy ikisini, daha bir geleneksel duruyor. Öyle bir durum da var yani. Hani bu konuda ben seni çok da haksız bulmuyorum. Yaptığın tercihi çok da yanlış da bulmuyorum yani. Hani bence yerinde de olmuş. Sonuçta tasarım biraz daha ağır basıyorsa, hani performans da makul seviyede olsun diyorsan bence mantıklı bir seçim.
Evet. Zaman gösterecek biraz.
Evet, biraz daha kullandıktan sonra diyorsun. Belki 320'ye de kayabiliriz. Evet Uğur, dış tasarımı gerçekten çok başarılı bence. İçeride de siyah rengi tercih etmişsin. Ve bu M pakete özgü bu direksiyon çok şık kılıyor ve bu siyah renk de benim yine favorim.
Evet.
Seninle zevklerimizin bu arada, hani bu teste benzer olduğunu gördük. Gran Coupe'nin tabii en büyük farkındalığı daha kullanışlı olması. Yani arkadaki kullanım herhalde senin için biraz daha önemli ki Coupe'ye göre bunu tercih ettin.
Tabii.
Böyle bir nokta mı vardı senin için de? Yani daha kullanışlı bir şey mi istiyordun?
Ben hem spor görünüşlü olsun hem dört kapılı olsun. İşte yani bu kapıların üstü şeysiz biliyorsunuz.
Aha, çerçevesiz.
Çerçevesiz.
Aynen, aynen.
Aynı zamanda dört kapı her zaman için daha kullanışlı geliyor bana.
Evet, ondan dolayı diyorsun.
Bir de şöyle bir şey var tabii. Kupesinde bu motorla gelmiyor şu anda Türkiye.
Doğru, doğru. Ve hakikaten hani 5 kapı olmasına rağmen diyelim böyle kupe görüntüsünü çok net verebiliyor, çok güzel verebiliyor.
Kupeyi.
Çok sportif de duruyor. Bence bu anlamda doğru bir yol izlemişsin yani, yerinde olmuş. Ve arkadaki hacme de baktık seninle. Arkadaki hacim 4 kupeden biraz daha iyi geldi bana. Hani 4 kupeyi az çok hatırlıyorum. Ondan biraz daha iyi geldi.
E tabii.
Yani bu konuda bence yeterli bir, yani çok çok büyük bir beklentiniz yoksa size yeterli düzeyde bir hacim de sunabiliyor model. 4 serisiyle ilgili zaten Uğur'un da bahsettiği gibi çok yakın bir geçmişte daha detaylı, işte performansını öne çıkaran videolar hazırlamıştık. O videolara şu anda vereceğimiz bağlantılardan veya bu videonun açıklama kısmından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Başka bir testte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Noktasındayız. Porsche GT3 911 GT. Wow! 9000 devire kadar 475 beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivmelenme.